Merhaba, bugün karşınıza en doğal halimle çıktım. Duştan çıktım ve geldim burada video çekiyorum. Çünkü bunun bir amacı var. Ee, söylenmek benim de hakkımın ikinci bölümüne hoş geldiniz öncelikle. Ardından da bugün sizlerle şu konuyu konuşacağız. Sosyal medya sahte mi? Şimdi sosyal medya sahte mi kısmı çok göreceli bir kavram. Hani bazı insanlar yaşadıkları tecrübeler dolayısıyla sosyal medyada daha farklı yönlere çekilebiliyorlar. Örneğin daha fazla takipçisi olan, sadece Instagram hesabı üzerinden yaşayan insanlar tabii ki bazı firmalardan reklam alıyor, onlar için bir şeyler yapıyor, işte ne bileyim şunun sponsorluğunu alıyor, işte bunu şurada kullanıyor. O işte diyor ki mesela, aa çok güzel bir ürün bu, mutlaka bunu satın alın falan. Bu tip şeyler tabii ki oluyor. Bu her yerde olan bir şey zaten. Böyle çok e, değişik bir durum değil. Alta bir yerlere yazarım. E, sosyal hayatın sahte olduğunu ve aslında bu güzel görüntünün altında ne kadar e, sahte hayatlar yaşadığımızı ve ne kadar aslında acı çektiğimizden bahsetmiş. Bu tabii ki çok, yine tekrar tekrar söylüyorum, çok göreceli bir kavram ve kendinin yaşadığı bir tecrübe. Ben kendi adıma sosyal medyayı e, bir yandan severken bir yandan da sevmiyorum. Şey çok doğru. Instagram'da güzel görünmeyi istememiz, Instagram üzerinde ya da işte herhangi bir yerde, Twitter, Facebook, YouTube, Twitch, her yerde güzel görünmeyi istemek e, abuk bir şey değil. Bu zaten bize sosyal e, toplumun getirdiği bir şey. Yani ben bugün buraya böyle çıktım ve biliyorum ki e, alacağım yorumlardan çoğu sen zaten çirkinsin, sen zaten şişkosun, sen zaten böylesin falan filan olacak yani. Bu bence çok cesaret gerektiren bir şey. O kızın yaptığı şey, özellikle o kadar e, güzel olan bir kızın hala bu kadar güvensiz kalması, bu kişisel bir şey. Kendinde hala o özgüveni bulamaması ki bence yine de hani bütün o güzelliğin arkasına sığınıp yine makyajlı bir şekilde de e, kendini sunabilirdi bütün dünyaya. Ama o makyajsız bir şekilde saçı burasında bütün dağınıklığıyla çıkmayı tercih etti. Sosyal medya her kişiye göre değişiyor. Şöyle bir şey var. Tabii ki ben de Instagram üzerinde insanları gördüğüm zaman ya bu kız nasıl bu kadar güzel? Hani bu nasıl oluyor falan diyorum kendi kendime. Bir süre kendimi kötü hissediyorum. Evet. Daha sonra kendi Instagram hesabıma bakıyorum. Yani değişiklikler oluyor tabii. Olmuyor değil. Yani gerçek hayatta beni görenleriniz varsa öyle çok müthiş bir değişim yok. Çok müthiş bir değişim yok. Ama tabii ki hani makyaj yapıyoruz ediyoruz. Bakın benim cildim mesela alerjik bir cilt. Sürekli bir şey sürdüğüm anda böyle diye hemen kendi kendine bir şey çıkarıyor. Mesela şurada sivilcem var, burada sivilcem var, burada yeni bir arkadaş var. Yani hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimiz insanız. Hepimizin derisi var. Bir yere çarptığımız zaman işte mesela Kanıyoruz yani. Hiçbir şey, hiçbir farkımız yok birbirimizden. Yine de o insana baktığın zaman bildiğin halde e, ne kadar çok filtre olduğunu, işte e, ne kadar Photoshop olduğunu ya da o fotoğrafı çıkarmak için kaç kare fotoğraf çektiğini hepimiz biliyoruz aslında. Beynimizin aklında bu, arkasında bu var. Ama yine de kendimizi kötü hissetmek için bir sebep arıyormuşçasına hani kötü hissediyoruz. Çok insancıl bir, bu da çok insancıl bir duygu. Sosyal medyada bu şekilde tanınmaktan sonra rahatsız olmak da çok insancıl bir duygu. O yüzden ben o kızın ıı, sahte bir şey yaptığını kesinlikle düşünmüyorum. Tamamen içinden geldiklerini söylediğini düşünüyorum. İçinden gel- gelenleri söylediğini düşünüyorum. Doğru olduğunu söyleyemem ama dediğim gibi onun kendi kişisel şeyidir. Kendi kişisel yorumudur. Ha, şöyle de bir şey var. Hani biz de e, birilerine ulaşmak için, bir mesaj vermek için sosyal medyayı kullanıyoruz. Bizim sosyal medyayı kullanmaktaki benim en azından en büyük amacım bu. Ben bir video çekerken aa işte kaç tane beğeni alacak, kaç tane yorum olacak acaba he he falan olmuyorum. Tabii ki yorum geldiği zaman, tabii ki beğeni aldığı zaman o beni daha çok kamçılıyor. Daha çok video çekmek istiyorum. Bu çok ap- apayrı bir şey. Ama e, bunun için yaşamıyorum. O kız bunun için yaşıyordu. Aradaki fark, aramızdaki fark belki de bu. Ben sosyal medya sayesinde sizlerle tanışma fırsatı buldum. Sizlere ulaşma fırsatı buldum. Sizlerle e, sevdiğim oyunları, sevdiğim, yaptığım şeyleri paylaşma fırsatı buldum. Bu benim bir e, hayalim değildi. Hayatımı buna göre yönlendirdiğim bir şey değildi. Ama e, çok şükür yüz bin, yüz elli bine yakın abonem var ve yüz elli bine yakın kişiye de ulaşma olanağım var. Bu benim için önemli, şu anda önemli. Ama başladığım zaman hedefim bu değildi. Aramızdaki fark belki de bu kıza. Ee, dediğim gibi sosyal medya benim için sadece bir araç. Hani sizinle konuşabilmek, sizinle iletişime geçebilmek için bir araç. Benim gibi olan insanlarla e, iletişime geçebilmek için bir araç. Benim için çok çok önemli bir yeri var ve ben bunu asla hiçbir şekilde e, sömürerek ya da sizin duygularınızı, işte sizin e, paranızı, sizin herhangi bir şeyinizi sömürerek e, bir şey yapmaya çalışmayacağım ve çalışmadım da bugüne kadar. Zaten gerek de yok. Dediğim gibi benim bu konuyla ilgili düşüncelerim bu. Ee, bana da bazen böyle çok ilginç bir şekilde işte Beril abla saçların çok güzel, Beril abla cildin çok güzel falan, işte Beril abla süper bir şeyin var falan. No, hepimiz normal insanız. Öncelikle bunu kabullenmemiz gerekiyor. Ben size bunu konuşurken işte bu kilo muhabbetleri olsun, ruh sağlığı olsun, mental şeyler olsun. Bunları konuşurken hep bunu söylüyorum. Her şeyin arkasında mutlaka bir çalışma süreci var. Biz bunu işte videoyu çekerken ben kendimi güzel göstermek istememin amacı kendimi iyi hissetmek. Sizi kandırmak değil. Bu bambaşka bir şey. Sizi kandırmak apayrı bir dünyaya, apayrı bir şeye giriyor yani. Ben sadece kendimi iyi hissetmek. Dolayısıyla videolarda da hani iyi gözükmek amacıyla bunu yapıyorum. Bu çok farklı bir şey. Bunu ters anlayanlar, yanlış anlayanlar tabii ki her zaman olacak. Bu konu koyduğumu da yanlış anlayacaklar ve beni yargılayacaklar her zamanki gibi. Ama dediğim gibi ben kötü yorum aldığım zaman da üzülmüyor muyum? Tabii ki üzülüyorum.
Özellikle işle alakalı kötü yorum aldığım zaman gerçekten üzülüyorum. Ama bir süre sonra diyorum ki yani bunun arkasında bir sürü şey olabilir. Ki o gün kötü bir gün geçirmek geçirmiştir, onu yapmıştır. Şimdi tanımadığınız birini nasıl yargılayabilirsiniz? Nasıl onun kötü biri olduğuna kanaat getirebilirsiniz? Nasıl ondan nefret edebilirsiniz? Ege e, fare düşmanı bir kere çok güzel bir laf etmişti. Tanımadığım Ege'ye şey demişler Twitter üzerinden, işte nasıl e, senden nefret ediyorum. Hani nefret çok güçlü bir kelime ya. Yani benim lügatımda yer almayan bir kelime. Ben nefret etmem için bir insandan hakikaten aramızda çok büyük bir şey geçmiş olması lazım ve bana çok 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 büyük bir kazık atmış olması lazım. Neyse, e, senden nefret ediyorum diye bir şey almıştı. O da demişti ki ya tanımadığın bir insandan nasıl nefret edebilirsin? O kadar doğru ki tanımadığın bir insandan nasıl nefret edebilirsin? Ben bugün kalkıp ya Adriana Lima'dan nefret ediyorum ya. Yediniz mi bunu? Ben Adriana Lima'yı tanıyor muyum? Hayır. Kıskanıyorum çünkü çok güzel. Her şekilde çok güzel kadın. Yani bu tip şey, o yüzden e, sizi de eleştirirlerken hele özellikle bunu yeni YouTube kanalı açanlar ya da ne bileyim yeni e, yeni yeni sosyal medyaya girim, giren insanlar için söylüyorum. E, kesinlikle yapıcı olmayan hiçbir eleştiriyi kendinizi ezecek şekilde almayın. Yani işte yok kiloluymuşsun, yok saçın iğrençmiş, yok sivilceliymişsin, yok gözlüklüymüşsün falan filan. Ya bunlar çok komik şeyler. Hakikaten çocuk, çocuğun yaptığı şeyler. Kendine güvensiz insanların yaptığı şeyler. O yüzden sosyal medyanın ben sahte olduğuna inanıyorum da inanmıyorum da, bu tamamen sosyal medyayı nasıl kullandığınızla alakalı bir şey. Kendinizi ezdirmeyin. Çünkü siz hakikaten birey olarak cidden değerlisiniz ve birey olarak kendi özgüveninizi yüksek tutmanız gerekiyor. Hele ki böyle bir devirde mutlaka bunu yapmanız gerekiyor bir yerlere gelebilmek için. O yüzden özgüveninize hiçbir zaman ödün vermeyin. Sadece yapıcı eleştiriyi kabul edin ve sizi negatif yöne çekmeye çalışan arkadaşınız, akrabanız, işte anneniz bile olsa, anneniz tabii ki hayatınızdan çıkaramazsınız ama en azından uyarın. Ben böyle şeyler duymak istemiyorum. Ben istediğim her şeyi yapabilirim. Ben bunu yapabilecek seviyede bir insanım diye kendinizi sürekli e, pozitif yöne itmeye çalışın. Negatif olan yer hiç güzel bir yer değil. Çok fazla bulunduğum bir yer. <laughs> Yani o negatifliğin içinde kaybolup gidersiniz ve hayatınızın birçok yılı geçer gider, hiç de farkına varmazsınız. O yüzden her zaman pozitif tarafta kalmaya çalışın. Her zaman pozitif olun, etrafınızı pozitif insanlarla donatın ve size güvenen, sizi ne olursa olsun destekleyen ama tabii ki kötü bir yerde de dur ya sen ne yapıyorsun diyebilen insanlarla beraber olmaya çalışın. Bu çok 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 önemli. Özellikle akıl sağlığı için çok çok önemli. Evet, sosyal medyadan buraya nasıl geldim ben bilmiyorum ama olsun. Siz benim derdimi anladınız. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.